Merhaba arkadaşlar, ben Berdan. Bugün sizlerle bir yeni Survivor'a başlayacağız. Yiğit birazdan gelecek. YouTube'a videosunu atıyor. Ben de şimdi girelim. Bu server'a ben önceden bakmıştım. Sadece köyün olduğunu görmüştüm. Bu arada benimkisi suyun altında zoom yapıyor. Çok ilginç. Baksanıza şuna. Üste çıksam yapmıyor. Çık lan, öleceksin. Öleceksin lan adam, adam öleceksin. Olsun. Biz de köyümüze gidelim. Hop hop. Ben evimi seçeceğim birazdan. Yiğit de birazdan videoma gelecek. O şu an videosunu atıyor anladığım kadarıyla. Şeye bakalım. İyi. Bunları biliyordum. Bunun C D'ni size vereceğim. Video biterken bu serinin sonunda C D'ni ya da biraz sonra ver, falan veririm. Bu arada arkadaşlar oyuna şey eklenmiş. Bu neydi? Turp gibi bir şey eklenmiş. Baksanıza şunun şekline. Yine de biliyor. Bu da tohumu. Ekebilirsiniz. Zaten ekecekler, ne yapacaklar ki?
Hı.
Bu evi ben seçeyim. Bu güzele benziyor. Hem yakınında tarla da var. Ama yalnız şunları kırmalıyım. Zombiler falan içeri girer. Hı. Evime bir tane evcil hayvan almayı düşünüyorum.
Kanka tamam, yükleniyor. Giriyorum.
Yiğit de geliyormuş. Evcil hayvanımız şey olsun. Domuz.
Evet.
Bir dakika arkadaşlar, bekle. Arkadaşlar geri geldim. Annem biz, beni çağırıyordu. Burada hiç şey yok mu?
Ben de video çekmeye başlıyorum.
Sen çekme. Bu benim videom. Tamam hadi çek.
Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir seriyle karşınızdayım. Bu da ilk bölüm olacak Atakan'ın serisi olduğundan dolayı aa, domuz yiyorum. Vay. Vay inek. İnek, domuz, ye falan.
Şu anda kardeşim bir şey oldu. Kafasını mı ne çarptı?
Oh yay. Kanka gel levelleşiyorum inekle domuzla.
Bu kö... Ne yapıyorsun lan ineklere?
Öldürüyorum.
Öldürme. Arkadaşlar bu, bu bölümde hiç şey yapmayacağız.
Etim var. Difficulty açtın mı lan?
Bilmiyorum.
Difficulty'a bak.
Arkadaşlar Ee, Difficult'u açtım.
Tamam.
Arkadaşlar bundan çok az hile kullanırız. Ya da hiç kullanmayabiliriz.
Kullanmayalım. Benim serideki gibi olmasın.
Olursa ya bir sus ya.
Arkadaşlar. Sen sus lan.
Benim videom. Bir git.
Benim. Benim de videom var şu anda.
Bir git lan, serverdan atarım seni.
Ot. Sanki çok umurumda.
Anca sizin gözlerinizin önünde yaparız. Günde bir kere atacağım böylesine. En başından şuraya bir chest'imizi koyalım. Şimdi içine
Bu Allah senin belanı versin. Aa, koyun buldum şimdiden izleyiciler.
hop şuradan gidelim de. Şey yok işte. Havuç yok.
Bende de havuç var. Benim serverda. Arkadaşlar böyle giderse Atakan benimkine, ben de onunkine gireceğim. Böyle birbirinizinkiyle birlikte videolar çekeceğim. Atakan'ın ne dediklerini duyabilirsiniz. Çünkü şu anda yan yana çekiyoruz videoları.
Evet, on, Yiğit bize geldi. Arkadaşlar biz bunu denemiştik.
Kanka köylüyü sen mi çıkarttın lan çatıya?
Hayır arkadaşlar biz bunu bulmuştuk. Ama şey olmuştu.
Demircinin evi benimdir oğlum.
Ne?
Demircinin evi. Sandığı da buraya koymuş.
Hayır, demircinin evi diye bir şey yok. Orayı almıyorsun.
Niye?
Orası hepimizin.
Hayır lan.
Ev seçiyorsun bir tane, bir tane.
İşte seçtim, orası benim.
Hayır, orası herkes kullanıyor. Köylüler de kullanıyor.
Ona bakılırsa benim bölümde de kullanılıyor.
Bana ne?
Tamam hadi senin serverın olduğu için senin kuralın geçer.
Adam ol.
Sus. Şimdi izleyicilerin başında küfür ettirecek ya.
Ya craft. Sen. <laughs> Direkt bir demir kılıç yapayım mı arkadaşlar? Yoksa kalsın ya. Şimdi şuraya gidelim.
Lan senin zaten demir kılıcı var oğlum, ne?
Yok ki.
Hı hı.
Yok.
Sandığı ne yaptı?
Ama sandıktan onlar çıkmıyor.
O fırın benim. O fırın benim lan, yürü git. Aman aman aman.
Bakayım. İkisi de bende. Ben evime gideceğim. Evet.
Abone abone.
Şimdi bir susun ya. Ben bir yere gizli çıkış yapacağım.
Ha yap bana.
Yiğit de orayı mahvetmiş, sıçmış ağzını ya.
Ya yürü git ya. Abi küfür etme bari ya.
Terbiyesiz ya. Terbiyesiz ya.
Arkadaşlar duyuyorsunuz Atakan'ın nasıl küfür ettiğini.
Ya bir kü- terbiyesiz küfür mü demek? He?
Ağzına sıçtın ne demek?
Ya bir git ya.
Uuu, lafı yeni sustu. Gördünüz arkadaşlar.
Bir git lan.
Şimdi Atakan'ı yana getirmek istiyorum.
Yiğit'in mallığını görüyoruz. Dünyadaki en mal insanın mallığını görüyoruz.
Arkadaşlar özür dilerim. Ama küfür etmek istemiyorum Atakan. Yani sen niye onun altında kaldın falan demeyin yani. Ben istemiyorum yani onlar.
Yalan söylüyor.
Onlar
Benden korkuyor.
Atakan senin şimdi video dışında bir çek, bir döverim, bir döverim.
Ya bir git ya. Senden korkan senin gibi olsun.
Benden korkanlar benim gibi değil. Benden korkanlar daha ezik. Senden korkanlar senin gibi olmasın lan. En azından tipine özenmiyorlar.
Bir sus ya. İşte malların kralı da bu. Ne yapacağız?
Arkadaşlar ben bu serverdan çıkmamı istiyorsanız çıkarım. Yorum kısmına yazın.
Evet.
Ya yürü git, daha YouTube kanalına bir tane video bile yüklemedi ya.
Evet, ilk videom bu.
Allah Allah. Ben daha bir tane yükledim.
Suç mu?
Sus.
Suç mu?
Geliyor bir de hava atıyor ya bir de.
Diğerlerini? Diğerleri, diğerini açarım. Diğer hesapları beş on tane video var. Sus.
Aç lan hadi aç.
Bekle, videodan sonra videodayız. Hop tamam.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi biz bayağı bir kavga ediyoruz.
Yani.
Bunun sebebi de Atakan. <laughs>
Atakan diğerine bak. Seni öldürürüm çocuk.
Gel öldür lan kolaysa.
Tamam mı? Bir dakika. Ya şu şeyler de arkadaşlar. Yeni çıkan ne adı be, bilmiyorum. <laughs> Neydi? Torp. Onlar da yarım dolduruyor ama bayağı bir açlığınızı az mı götür, az zor götürüyorum ve süper.
Zor gidiyor, zor gidiyor.
Tadı da süper.
Tadını bilmiyor.
<laughs> Aa arkadaşlar şuna bakın. Tipsiz, tipsiz, tipsiz. Yavru bir de bebek. Bakalım şuralarda bir şey var mı? Arkadaşlar bu seride tek bir şey için şey kullanabilirim. Hile. O da şey. Yani game mode'dan yatak alırız. Buralarda yatağın koyun olmayacağını düşünüyorum. Eğer C D size vereceğim.
Ben bir tane buldum oğlum, ben bir tane buldum.
C D size vereceğim. Siz de ondan item yerleri, eşya yerleri, dungeonlar falan bu görürseniz
Oo, ekmeğim var şimdiden oğlum.
görürseniz bana söyleyebilirsiniz. Hiç çekinmem. Teşekkür de ederim.
Arkadaşlar lütfen.
Yiğit'in videosuna dislike atın.
Arkadaşlar yani. Ben size öyle bir şey demiyorum yani dislike atın diye de.
Hadi Allah senin olsun.
Ya kötü bir şey olur öyle de. Lütfen yani Atakan e, videoda yani öyle şeyler demeyin yani çok kötü oluyor o zaman.
Bir git ya.
Şimdi evime gideceğim. Pis köylü.
Kanka.
<laughs> Abi serverda lag mı vardı?
Hop. Ben bir şey yapacağım. Hem de çok güzel bir şey. Kendime çorba yapacağım. Çorba.
Çorba içecek.
Evet içerim.
İç.
Arkadaşlar gösteriyorum size. Çorba yapacağım şimdi. Gözünüzün önünde çorba yaptım be. Adı da Turp çorbası. Ben buldum ha.
Turp mu, o, o mu yapılıyor?
Vallahi çorba yaptım. Git izleyicilere sor istersen. Yorum kısmına yazsın Yiğit çorba yaptı diye. Arkadaşlar içecek de olabilir yani o ama kaseye konulduğu için ben çorba diye düşünüyorum.
Şimdi turpların hepsini de almış ya.
Yemeğe. Yemeğe. Yemeğe mi? Evet.
Tamam. Biz sonra geliriz. Ya bir de yenisini ekmiyor. Terbiyesize bak ya.
Lan ektim vallahi artan oldu hatta. Arttı hatta.
Almış almış hepsi gerisini ekmiyor.
Hop ben gidiyorum.
Ben nasıl bak göstereceğim izleyicilere.
Ne göstereceksin Allah aşkına? Hıyarı mı?
Buradakileri de almış.
Neyi aldım Allah aşkına ya? Kuyu nerede lan burada? Kuyu nasıl? Bu ev senin mi lan?
Sandıklı olan benim.
Tamam bir şey yok. İzleyiciler sessiz olun.
Arkadaşlar hemen kaçalım buradan. Zombi geliyor peşimden.
Senin evin değil. Benim evim de Allah kahretmesin. Yanlış kapıya giriyor.
Mal bir şey yapmamış ki. Lan kapıyı niye kapatmıyorsunuz? Terbiyesizler.
Ya buraya koy. Buraya kapanmıyor mu ya? Yo.
Evet arkadaşlar. Ekmek yaptım da bu köy... Arkadaşlar özür dilerim ben size ben çok özür diliyorum ama bu köylüler gıcıma gidiyor. Ve bu kılıç bana cidden çok lazımdı. Yiğit'e de vermedim ya, çok mutluyum. <laughs> Neyse. E, odun kömürü yapalım biraz.
İki fırın da almış pislik ya.
Alırım lan, sana ne?
Aman ya.
Arkadaşlar pardon. Ben video durduracağım.
Yeme. Yeme. Arkadaşlar bu bölümde şimdilik bu kadar.
Devam edin.
Hoşça kalın.
Itemlarımızı bırak bırakayım. Bir dakika dur be.
Merhaba abla yardım edeyim mi? Şey götürecek mi? Allah Ezgi götürdü.
Arkadaşlar ben, bugünlük benden bu kadar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi. Özellikle kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bay bay. Bay bay.